Ne kadar acı değil mi İclal? Bu ağırlığın altına gönüllü olarak girmek ne kadar acı değil mi? Eğer Nur'la oynadığınız oyun tutmasaydı, eğer polisler zamanında yetişmeseydi, ikiniz birden ölmeyin diye o seçimi yapmak zorunda kalsaydı ne olacaktı İclal?
Sus artık. Sus artık sus.
Ben sussam bile kafandaki sorular susacak mı? Bundan sonra Yiğit'e her baktığında kendine aynı soruyu sormayacak mısın? Yok canım. Ne diyorum ki ben? Ne sorusu? Hangi soru? Soru falan yok değil mi? Yiğit cevabını sessizliğe gömülerek verdi İclal. O izbe yerde, o karanlığın içinde seni seçmediğini sessizce haykırdı. İstediğin kadar ağla. Yetmedi İclal. Çocuğunun annesi olman bile seni seçmesine yetmedi. Adam seni öldürdü. Uğruna bu gözyaşları döktüğün adam kendi elleriyle seni orada öldürdü İclal. O seni öldürse de ben yaşatırım. O seni ağlattı ama ben güldürürüm. İzin ver bana. Yalvarırım bana izin ver İclal. Bırak sana yaşattığı acıyı alayım. Bırak açtığı yaraları kapatayım. Hayatında bir kez olsun sevilmenin, gerçekten kalpten sevilmenin ne demek olduğunu yaşamak için bana izin ver İclal. Seni aşkla tanıştırayım İclal. Seni onu sevdiğin gibi seveceğim biliyorsun. Biliyorsun değil mi? Vazgeç. Yiğit'in adından vazgeç. Ne olur vazgeç İclal, bana bir şans ver. Gerçekten sevilmenin ne demek olduğunu anlamak için bana bir şans ver İclal.
O şerefsizin hastalıklı aşkından etkilendiysen sen.
Defol be! Defol, uzak dur benden, çık gitme odadan. Çık.
Bana direniyorsun ama nafile İclal.
Defol. Çık gitme odadan, çık.
Nafile.
Allah kahretsin! Ah, Allah kahretsin!